Demek evden tuhaf tuhaf sesler geliyor.
Öyle böyle değil yani. Böyle yankılı yankılı hem de ha.
Nasıl ya? Yani hepiniz aynı anda mı duydunuz bunu?
Yok, teker teker içimize kaçtı. Sonra salona gidip görüşlerimizi paylaştık. Ya o da laf mı? Herhalde aynı anda duyduk.
İn mi Çin mi ne bu yani?
Tövbeci kız.
Almanca üç ne demek?
Drei.
Harf ne demek?
Buchstabe.
Drei Buchstaben diyeceksin işte.
Ama gece gece anmayın şu mübareklerin adını, günah.
Ya işte böyle olunca Şehriban abla biz de topuklarımız totomuza vura vura soluğu senle aldık. Ne olur bize sahip çık.
Kızım nereye gideceksiniz? Bana geleceğiniz tabii, bana geleceğiniz. Hem şey diyeceğim, belki sizi evde bulamayınca sıkılır gider.
<laughs>
Belki de.
Ya bir şey diyeceğim. Biraz abartmıyor musunuz? Yani gerçi Derya ilk defa bizde kalacak, bana büyük sürpriz oldu ama.
Sana bir sürprizim daha var.
O ne?
Ben de burada kalacağım.
Vallahi nasıl sevineceğimi bilemedim ha.
<laughs> Kalacaksın tabii oğlum, kalacaksın tabii.
Ya o zaman Kandemir de burada kalsaydı e, yeri hazır zaten.
Tahmin edeyim, onun yeri senin yanın. Şehriban teyze, bu ev bizim evden daha tehlikeli biliyorsun değil mi? Biz evden niye kaçtık? Bir takım sesler duyduğumuz için kaçtık. Şimdi bir takım sesler duyunca insan ne yapar? Kafasında o seslerle bir takım suretleri ve tipleri birleştirir, canlandırma yapar. Şimdi bizim kafamızda canlandırdığımız ve kaçtığımız tip ahanda bu.
Doğru diyorum Maşuka.
Kandemir yokken çok sıkıcısınız.
Ya şey Kandemir demişken, Kandemir abi şeyle konuşacaktı, belediye başkanıyla. Ne yaptı?
Belediye başkanı mı? Niye?
Ee, nikah için dedi babam Ferdi. Benim ahbabım dedi, ben ararım dedi bize.
Ee, dediyse yapmıştır ya. Babam söylediğini yapar Şehriban teyze.
Yapar, yapar. E, hadi ben yatıyorum artık. Siz de abi kardeş yatağınızı güzelce serin yatın. Tamam mı yavrum?
Annem tamam biz hallederiz, sen yat. Hem belki biz daha yatmayız ha. Bir film falan seyrederiz belki Derya.
Ee, şey bilmem ki aslında uykum var biraz. Hamile yorgun hem. Ama bakarız yine.
Hadi Allah rahatlık versin o zaman, yatıyorum ben. E, öpeyim ben sizi. <laughs>
Ee, Şehriban abla daha kalacağız ya bu gece burada, niye öpüyorsun öyle?
Ya kalın kalın ama biz de her akşam yatmadan önce öpüşülür Maşuka.
Her akşam.
Her akşam.
Her akşam.
Ne yapalım, izleyelim mi bir film?
Theo, ben vereyim mi bir tane arşivimden?
Yok. Sen şimdi arşivinden ne fırlayacağı belli olmaz. Kendim bir tane seçeyim.
Bunlar gelmediğine göre herhalde Sevilay'ın adamları bulamadı.
Bilmiyorum ki bizimkilerden de ses çıkmadı.
Please hold the line.
Bunun Türkçe altyazısı nerede ya?
Versene bir dakika dur.
Abicim.
<laughs> Ya sırf şatı.
Abicim. Senin uykun geldi gibi gözlerin kapanıyor.
Aa, biraz uykum geldi evet.
Derya bir kahve yapayım mı? İster misin? Baktım ben.
Kesin sevilen adamlar geldi. Dön biraz. Dön, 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 dön.
Ana.
Hırsızlık bir Ceyhun, ne haber?
Oğlum ne işin var senin burada? Böyle çiçeklerle falan Derya'yı istemeye mi geldin buraya da?
Ne deryası ya?
Bana bak bas git şuradan, şimdi toptancı mısın nesin, bir kaza çıkacak hadi.
Bir saniye, bir saniye. O Matt Damon havaları ne oluyor Ceyhun? Ha? F B I'nin gözde polisi, karizmatik ama kıl polis olma Ceyhun. Bir Leonardo ol, bir DiCaprio ol, bir Brad Pitt ol ama Matt Damon olma, Matt Damon olmak iyi bir şey değil.
Oğlum ben DiCaprio sevmiyorum. Hadi hadi yürü hadi hadi.
Bir dakika, bir dakika. Nerede Maşuka için buradayım? Nerede Maşuka?
Sen ne yapıyorsun burada topçu?
Ya Maşuka hastanızım be. Şu havana bak be, Almodovar kadını gibisin.
Değil mi? <laughs>
Oğlum sen harbi benim çok sinirimi bozuyorsun ha. Hadi hadi.
Bir dakika Ceyhun, Almodovar'ın ahını çıkar aheste aheste. Ona göre.
Sen filmini izle, ben halledeceğim.
Git filmini izle Ceyhun.
Bana bak. Ee, neydi senin ismin?
Tansır, iş arkadaşlarım Tansır der.
Okay, well, Tanser, um, listen. Ee, ben anladım sen bana yazıyorsun. Evde yalnız oturuyordun. İki tane içtin. Ondan sonra libidon yükseldi. Birkaç tane eski manitana mesaj yolladın. Kimse geri dönmedi. Face'e girdin, bir baktın orada da kimse yok. Aa, ben bir maşukaya gideyim dedin.
Vay be, nasıl anlıyorsun erkeklerden ya? Pes vallahi. Kitap gibi kadınsın Maşuka vallahi.
Sen ne yap biliyor musun? Sen şimdi böyle bir eve git. Ondan sonra böyle hayal gücünle beni düşün. Tamam mı? Böyle canlı canlı kafanda beni böyle gözünün önüne getir, tamam mı? Ama gerçek hayatta bir daha karşıma çıkma.
Maşuka. Maşuka ya. Üf, İlk başta itici gözüküyorum ama tanırsan seversin Maşuka. Sana aldım. Öf.
Güzel filmdi be. Değil mi?
Hmm. Bizim hayatımız daha güzel film de.
Geç olmuş. Oh, Derya'nın da gitmiş. Ben kaldırayım da onu içeride yatsın. Ben burada yatarım.
Yok yok. Ee, kalsın o burada. Ben üstünü falan örter yatırırım.
Ya yatsın işte içeride rahat rahat.
Sen yat Ceyhun. Rahat rahat. Biz misafiriz burada, tamam?
Emin misin?
Hı hı.
Tamam. İyi geceler.
Elbet bu tezgah bitecek. Kandemir abi yasağını kaldıracak. O zaman görüşeceğiz. Şş, Derya.
Ferdi. Ay Ceyhun nerede? Uyuyakalmışım.
Yattı yattı, hepsi yattı.
Üf, film de bitmiş.
Bitti o da. Ben diyorum ki
Hı.
şöyle beş dakika yanına gelsem.
İyi de gören olmasın.
Görmez görmez. Benim hakkında bilmediğim bir şey söyleyeyim mi sana?
Hı.
Benim mesela kulaklarım acayip iyi duyar. O yüzden hemen bir şey olsa hemen duyarım. Tamam? Oo Maşuka, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ya Derya diyor ki acayip diyor bunlar diyor, sert diyor. Ben de baktım şimdi hakikaten çok sert. Niye böyle?
Ee, şehri biraz ağır ya. Ee, sarkmıştı, yenisini aldık.
Anladım.
Ya olsun, bir gün idare ederim. Hadi iyi geceler.
Siz sütünüzü içtiniz mi?
Neyi?
Sütünüzü.
Onu Ceyhun içiyor herhalde.
Yok, bence sen de iç. <laughs> Hadi iyi geceler.
Artık bir başka sefere diyelim. Ne diyelim?
Ay çok iyi oldu ya. Allah'ım yemin ediyorum bak içimin yağları eridi var ya. O olsun hiç acımıyorum Hayatiye ya.
<laughs> Nasıl korkudan da böyle de pötürdü. <laughs> İyi oldu, beter oldu. Yalnız Yaren be. Adamlar gelmedi ya be.
Ama ne olsun ben var ya bu gecenin rahatlığıyla çok kafam rahat yatacağım.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Yatacağım.
Yat.
Yatıp uyuyacağım anlamında yani.
Ha, hazır kanepe de burada diyorsun. Ha? Ne dersin? Robin babanın da dediği gibi anı yaşa, carpe diem.
Vallahi bizimki pek anı yaşamak olmuyor. Bizimki anı yaşamak. Ne varsa bu anılarda. Vallahi girdik bu anıların içine çıkamıyoruz ya. Of, of be Karlos ya. Bizim zamanımız ne zaman gelecek acaba ya?
Tamam işte. Bizim zamanımız şimdiki zaman. Zaten bu evde dünü olanın yarını yok ki.
Tamam işte. Ben de onu diyorum. Senle ben geçmişten korkuyoruz. Ferdi ile Derya da gelecekten.
Tamam işte. O yüzden yarın diye bir şey yok. Bugün var.
Ha, bugünün bir de yarını var canım.
Ay. Tamam. Yarın da bu evdeyiz. Öyle düşün.
Kando abim gelir bir şey olur. Bence burada uyumayalım Karlos.
Ya zaten uyumayalım. Yerin bir önemi yok.
Geri zekalı. Bana bak ben gidip yatıyorum <laughs> yerime.
Yerin neresiymiş sen?
Aşağıda yatağım var küçük.
Hiç de orası değil. Senin yerin burası.
Allah Allah. O ne biçimmiş insanın yeri belli mi lan?
Allah'ım bu nasıl bir kaderdir ya Rabbim ya. Şimdi gel de uyu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?